Bir gün Ege adında meraklı bir çocuk odasındaki dolabın kapağını açarken çok tuhaf bir şey fark etti. Kıyafetlerin arkasında parlayan bir ışık vardı. Eğildi, baktı ve orada küçücük bir kapı. Üzerinde altın harflerle şöyle yazıyordu: "Sadece cesur kalpler girebilir." Ege gözlerini kocaman açtı. Cesur muyum acaba?" Sonra başını salladı. "Denemeden bilemem." Kapıyı araladığında bir anda ayaklarının altından yer kaydı ve şlap bir jöle kaydırağından kayarak renkli bir şehrin ortasına düştü. Bu şehir farklıydı. Evler sosisli sandviçten yapılmıştı. Yollar çilek reçeliyle kaplıydı. Polisler peluş ayılardı ve gökyüzünde uçan dondurmalar vardı. Ege'nin karşısına minik bir sakız kurbağa çıktı. Kurbağa, "Hoş geldin cesur kalp. Yardımına ihtiyacımız var. Şehri gölge yutmak üzere." Ege, "Gölge mi? Nereden geliyor bu gölge?" Kurbağa, "İnsanlar büyüdükçe hayal etmeyi unutuyor. Gölge, unutanların gölgesi." Ege durdu, düşündü. Sonra gözlerini kapadı ve yüksek sesle hayal kurmaya başladı. Bir muz helikopteri, bir çikolata gölü, karpuzdan roket, uçan tavşanlar ve o anda şehir aydınlandı. Gölge kaçtı, dondurmalar alkışladı, peluş ayılar Ege'yi omuzlarında gezdirdi. Kurbağa gülümsedi. Hayal eden bir çocuk koca bir dünyayı aydınlatabilir. Ege gözlerini açtığında odasında dolabının önündeydi. Ama küçük kapı hala oradaydı. Ve üstünde şimdi yeni bir yazı vardı. "Tekrar gelmeyi unutma, cesur kalp."